Hediye kutusu ilk gizli görevine çıkmıştı. Ömer'in babasının aldığı hediyeyi gizliyordu. Ömer hediyeyi görünce çok sevindi. Heyecanla kutuyu açtı. Hediyesini bir an önce annesine göstermeliydi. Aa, olamaz. Kutuyu unuttu. Onu geri dönüşüm poşetine atması gerekiyordu. Hediye kutusu şaşkındı. Nereye gideceğini bilmiyordu. Bunu fırsat bilen açgözlü bir çöp poşeti kutuya doğru yaklaştı. Zavallı kutucuk çok korkmuştu. İşte o anda geri dönüşüm poşeti ortaya çıktı. Onu görünce çöp poşeti arkasına bakmadan kaçtı. Kutucuk artık emin ellerdeydi. Geri dönüşüm poşetiyle birlikte evden çıktı. Büyük bir geri dönüşüm kamyonu onları almaya geldi. Hediye kutusu heyecanla kamyona bindi. Kısa bir yolculuktan sonra geri dönüşüm tesisine ulaştılar. Kamyonda onun gibi bir sürü atık vardı. Aralarında karar verdiler. İlk önce pet şişeler girecekti dönüşüm makinesine. Hepsi bir bir sıralandı. Işıklara bakın. İşte dönüşüyorlar. Yepyeni bir mont oldular. Üstelik enerji tasarrufu da yaptılar. Şimdi sıra metal kutularda. Yağ kutusu, içecek kutusu, konserve kutusu hepsi yepyeni bir bisiklete dönüştü. Düşünsenize, eski metal kutular dünyayı dolaşacaklar. Sırada ambalaj kutuları var. Bakalım onlar neye dönüşecek? O da ne? Yeni bir defter. Bu çok önemli bir görev. Onların sayesinde bir sürü ağaç kurtulacak. Çünkü dönüşen bir ton kutu on yedi ağaç demek. Sonunda geldik bizim hediye kutusuna. Şimdi hangi maceraya atılacak acaba? Ve işte bir uçurtma. Evet evet, bir uçurtma. Kim bilir hangi çocuğu mutlu edecek? Hangi çocuk ipinden tutup onu göklere uçuracak? Aa, bu Ömer. Acaba Ömer hediye kutusunun bir uçurtmaya dönüştüğünü biliyor mu? Peki ya sen? Attığın atıklarla tekrar tekrar karşılaşabileceğini biliyor musun? Belki de şu anda elinde tuttuğun defter bir zamanlar hediye olan bir kutuydu. Olamaz mı? Atıkları dönüştür, geleceğimizi değiştir. AGET, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından ambalaj atıklarının geri dönüşümü konusunda yetkilendirilmiş kuruluştur.